Ve bir başka hata. Mekke'nin fethi öncesinde Resulullah büyük bir ordu hazırladı. Nereye gideceği belli değildi. Peygamberimiz bunu bir sır olarak tutuyordu. Ama Hatip İbni Beltia kısa bir süre önce, iki gün önce Huza kabilesine saldıran Beni Bekir oğullarına Mekkelilerin yardım ettiğini ve Resulullah'ın Mekkelilerden bunun hesabını soracağını, Ebu Süfyan'ın yeniden Hudeybiye Anlaşması'nı on yıllığını uzatmak için Peygamberimiz de anlaşmayı yenilemek üzere geldiğini ama eli boş döndüğünü bildiği için akıllı adam resimleri yan yana koydu, büyük resmi gördü. Bakınız, ashabın içinde de anlayış ve idrak olarak herkes farklı. Sahabe efendilerimizin kimisi sadakatte zirve, kimisi akılda zirve, kimisi ilimde zirve, kimisi sadaka vermede. Fıkıhtan çok bilmiyor ama malını öyle rahat harcıyor ki fakire fukaraya. Kimisi cihatta zirve, kimisi bunların hepsinde zirve. Kardeşlerim, Hatip akıllı bir adam, zeki bir adam. Mekkeli ama Mekke'de akrabaları yok. Hatip İbni Beltia bir mektup yazdı. Çoluğunu çocuğunu Medine'ye getirememiş. Akrabaları olmadığı için. Hicret etmiş kendisi ama karısı, çocukları Mekke'de yaşıyor. Hatip İbni Beltia radıyallahu anh Efendimiz bir mektup yazdı. Mekke liderine, Ebu Süfyan'a, Safvan bin Umeyye, İkrime bin Ebu Cehil'e verilmek üzere. Bunu kardeşlerim Sare isminde bir kadına verdi. Bu Sare Medine'ye yardım için gelmiş Mekkeli fakir bir kadın. Peygamberimizden yardım istemişti, erzak yardımı. Mekke'de kıtlık vardı. Hazreti Peygamber o kadına yardım etmişti. Hatip bu kadına dedi ki şu mektubu para karşılığı posta görevi bir, bir nevi Ebu Süfyan'a götürür müsün? Olur dedi. Ve o mektubu götürmek üzere anlaştılar. Fakat kimseye söyleme, bak bu sır dedi. Bu çok gizli bir mektup. Yakalanırsak sen de yanarsın, ben de yanarım. Hatib'in bu tenbihiyle kadın tamam dedi. Kadınlar daha kolay kamufle oluyorlar, hani kapanıyorlar. Saçlarının örgüsünün içine mektubu sakladı, kafasını kapattı ve yola düştü. O kadın yola çıktıktan sonra Peygamber Efendimiz'e Cebrail Bir haber getirdi. Peygamberimiz iki bacı ve kardeşin Ebu Talip ve Safiye binti Abdülmuttalib'in oğulları Hazreti Ali ve Zübeyir bin Avvam, hala dayı çocuklarıdır bunlar. Zübeyir ve Hazreti Ali'yi çağırdı. Hazreti Ali ve Zübeyir'e peygamber ne görev verecek ve bir peygamber mucizesi, bir sahabinin suçüstü yakalanması ve sonrasında yaşanan mescitte Hazreti Ömer'in yeri göğü inletmesi ve Bedir ashabının değeri. Değerli Müslümanlar, tevbeleriyle tarihe geçmiş sahabilerden bahsediyoruz. Hatip İbni Ebi Beltia radıyallahu anh bir mektup yazmış, Peygamberimizin Mekke üzerine ordu hazırladığını, Mekke'ye bir saldırı planı olabileceğini bildirmiş ve o mektup Mekke'ye ulaşırsa Mekke tedbir alacak, hazırlık yapacak. Böylece birbirine denk iki ordu savaşırsa binlerce insan şehit olacak, karşı taraftan da binlerce insan ölecek. Oysa Resulullah Huza kabilesine yapılan ihaneti, Peygamberimizle anlaşması olan bir kavme saldıran ve onlardan yirmi üç tane erkeği öldüren, hayvanlarını sürüp kadınlarını esir eden o zalim terörist topluluğa destek veren Mekke'ye bir ders verecekti. Ve Allah inna fetahna leke fethan mubina ayetini işte bu fetih için hazırlamıştı. Halbuki o sure, Fetih suresi Mekke'nin fethinden bir buçuk yıl önce nazil oldu. Fakat bu fetih hangi fetihti? Biz sana apaçık fetih verdik diyor ya, işte Mekke'nin fethi. Peki Mekke'nin fethini bir buçuk yıl önce niye bildirdi Cenab-ı Hak? Kardeşlerim, Mekkeliler bir ihanet yaptılar. Peygamber Efendimiz elini kolunu sallayarak burayı fethedeceğim diyerek girmedi. Bir düşmanlık vardı ortada. Onlar suç işlemişler, peygambere ihanet etmişler. Bunun karşılığında Resulullah onların da canını koruyacak. Onların da çok kanını dökmeden, onlara da çok zarar vermeden bir fetih planlamıştı. Bu peygamber aklıydı. Bu fetanet sahibi bir nebinin akıl dolu planıydı. Ama bir Müslümanın ailesini korumak için koca bir Müslüman devleti, koca bir İslam ordusunu perişan edecek bir hataydı.
Müslümanların ordu çıkaracağı haberini bir kadınla, mektupla haber gönderiyor. Tamamen akıl yürüttü. Tamamen tahminde bulundu. Resimleri yan yana koydu. Ebu Süfyan Medine'ye gelmişti. Bize savaş açma, anlaşmayı uzaltalım. Mekkeliler Huzalılara karşı Beni Bekirlere yardım etmiş, onlarca insan öldürülmüştü. Bütün bunların karşısında peygamber bir ordu hazırlıyorsa kesin Mekke'ye gidecek diye yorum yaptı ve tutturdu. Mektup giderken Resulullah Ali ve Zübeyir efendilerimizi çağırdı. Birisi dayı, birisi hala çocuğu. Biliyorsunuz Hazreti Ali'nin halasının oğludur Zübeyir bin Avvam. Ebu Talib'in ablası Safiye'nin oğludur Zübeyir. Zübeyir Efendimizin dayısıdır Ebu Talip. Ebu Talib'in oğludur Hazreti Ali. Yani hala dayı çocukları. İkisi de çok savaşçı. İkisi de çok yiğit. Mesela şimdilerde yeri gelmişken söylemem lazım. Bazen bizim Türkiye'de de var, Arap ülkelerinde, Pakistan'da, Afrika'da genellikle tasavvuf erbabı kardeşlerimizde var. Bir cemaat oluyor, bir tarikat, bir grup oluyor. Herkes siyah fes giyiyor. Herkes bilmem koyu yeşil fes giyiyor. Kimisi mor giyiyor. Efendim yeleklerimiz işte kavun içi rengi olacak diyor. Dergahın tek resmi. Müslümanlar, benim haddime değil ama bunu söylemek zorundayım. Resulullah'ın meclisinde kırmızı sarık saran Ebu Dücane de vardı. Siyah sarık saran Hazreti Zübeyir bin Avvam da vardı. Beyaz sarık saran Ebu Zer de vardı. Yeşil sarık saran Hazreti Abdullah İbni Mesud da vardı. Peygamber Efendimiz de ömrü boyunca sadece beyaz sarık sarmadı. Ömrü boyunca beyaz sadece, yeşil sadece başörtüsü takmadı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tek tip hiç yaşamadı. Sahabe de asla tek tip olmadılar. Onlar imanda tektiler. Onların tevhidleri kılık kıyafette, elbisede, takkede değildi. Bu noktada Müslümanlar daha serbest, daha rahat, daha meşreplere, daha fıtratlara, daha farklı zihin yapılarına sahip insanların farklı kıyafetlerine, kılıklarına anlayışlı olmaları çok daha sünnete uygundur. Hazreti Zübeyir siyah sarıklı mesela. Hazreti Ali beyaz sarıklı mesela.
Koştular atlarıyla ve yakaladılar kadını. Zülhuleyfe'yi yeni geçmişti kadın. Mekke'ye gidiyordu kervan. Kervanın içinde Kenut ismindeki kadını sordular. Kadının lakabı Sare, asıl ismi Kenut. Kenut ismindeki kadını sordular. Kadın niye geldiklerini bilmediği için herhalde bana yardım için Medine'ye geldim Muhammed'e. Muhammed bana yardım etti ama biraz daha yardım edecekler herhalde zannederek Kenut benim dedi. Hazreti Ali kervandakilere siz gidebilirsiniz. Bu kadın bizde kalacak dedi. Niçin? Onunla işimiz var dedi. Kadın siz gidin dedi. Bunlar güvenilir insanlar. Bunlar Muhammed'in ashabı. Kadın onları gönderdi. Kervandan ayrıldı. Belli ki bu kadın ya alıkonacak ya başka bir kervanla gönderilecek. Kadın bilmiyor ne olacağını. Onlar gittikten sonra Hazreti Ali kadına dedi ki Kenut ya da Sare. Sare lakabı. Kenut, sen de Medine'de birinin sana verdiği mektup varmış. Mektup lafını duyar duymaz Kenud'un bütün kimyası bozuldu. Başladı suçluluk psikolojisinin verdiği tepkiyle ağlamaya, üstünü başını hırpalamaya ve bende öyle bir şey yok diye yeminler edip gözyaşı dökmeye. Hazreti Ali ve Zübeyir, biri sağında biri solunda. Dedi ki Zübeyir, ey Kenut, kendini parçalama, boşuna mahvetme. Biz asla yalan söylemeyen Hazreti Muhammed'in yanından geliyoruz. Allah Resulü heyecan olsun diye, gösteriş olsun diye, böyle hani şimdilerde insanlar şan, şöhret sahibi olsun diye olmadık şeyler anlatılır ya hakkında. Allah Resulü öyle biri değil. Allah ona bir şey bildirmişse onu söyler Resulullah. Yoksa Hazreti Muhammed bizi boşuna göndermez. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Allah'ın Resulü asla hevasından, kafasından, keyfinden konuşmaz. İn huve illa vahyu yuha. Ona Allah neyi vahyettiyse o onu bildirir. Sen mektubu çıkar dedi. Kadın ısrar etti. Ali kılıcını çıkardı. Kenut, Bak, Allah'a yemin ederim ki şu kılıcımla elbiseni soyarım senin dedi. Hiç mi Allah'tan korkmazsınız siz dedi. Bir kadının elbisesini mi soyacaksınız? Sizin dininizde, İslam'da bu haram değil mi dedi. Kenut Müslüman değildi. Sizin dininizde haram değil mi bir kadının elbisesini soymak? Bizim dinimizde suçsuz, günahsız bir insanın elbisesini soymak haramdır. Ama suça ortak olan birinden suçun delilini bulmak için iyilikle biz onu iki defa uyarırız. Üçüncüde yalanlıyorsa ya sen yalan söylüyorsun, haşa, ya da Resulullah bize yalan haber mi verdi? Bunu ortaya çıkaracak şey bu kılıçtır dedi. Kadın Hazreti Ali'ye yalvardı. Ali, Allah aşkına Ebu Talib'in oğlu, gerçekten mi beni kılıcınla soyacaksın? Evet, Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki seni bu kılıcımla soyacağım dedi. Ya sen yalan söylüyorsun ki böyledir, ki Resulullah yalan söylemez, ya da Resulullah bunu hangi habere göre gönderdi ortaya çıkarmadan seni bırakmam dedi. Kadın mecburen dönün arkanızı dedi. Onlar arkalarını döndüler. Kadın saçlarının arasından mektubu çıkardı. Peygamberin huzuruna geldiler. Bunu sana kim verdi? Kadın mecburen artık can korkusu Hatip verdi dedi. Hatip mescitteydi. Yüzlerce Müslümandan biriydi. Korkuyla kadına ne olacağını bekliyordu. En korktuğu şey kadının kendi ismini vermesi olacaktı. Kendi ismini vermesi. Hani şimdi yalan yere mahkemelerde yemin ediyorlar ya, vallahi benim haberim yok, beni kimse göndermedi falan, suçun üstünü örtmek için. İster Yahudi mahkemesinde, ister Hristiyan mahkemesinde, ister İslam mahkemesinde, ister laik mahkemede, hangi mahkemede olursa olsun, Müslüman asla yalan yere yemin etmez, asla yalan beyanda bulunmaz. Hazreti Peygamber Hatip İbni Beltia'nın adını duyunca, Hatip burada mı dedi. Allah'ım hiçbirimizi ne dünyada ne ahirette rezil ve rüsva etme ya Rabbi. Suçlarımızın, günahlarımızın üstünü sen ört ya Rabbi. Tövbe etmeyi nasip et. Hatip ortaya çıktı. Hatip'in mektubu okununca peygamberin sırrını ifşa ettiği kadını bırakmadılar. Kadın orada durdu. Kadın bırakılır mı Mekke'ye haber gitmesin diye?
Kadının mektubu üzerine Hatip geldi. Hazreti Ömer ortaya çıktı. Ömer radıyallahu anh'ı bilirsiniz. Öfkeli bir adam. Celalli bir insan Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh. Dedi ki, ya Resulallah, şu İslam'a ihanet eden Hatip'i öldürelim ya Resulallah. Bana müsaade et, sırrımızı ifşa eden şu adamı öldürelim ya Resulallah. Mümtehine suresinin bir ve beşinci ayetleri. Ey Rabbim, sen ne kadar merhametlisin. Hazreti Peygamber kendisine vahiy geldikten sonra dedi ki, Ömer, Hatip Bedir ashabındandır. Ashab-ı Bedir'dendir. Hatip'i bu suçundan dolayı Allah affetse de sen onu öldürmek mi isteyeceksin? Ya Resulallah, Bedir ashabı evet kıymetli. Allah gerçekten Hatip'i affetti mi? Ne bilirsin Ömer? Belki de Allah Bedir'e katılan bütün Müslümanları, Bedir savaşına katılan bütün Müslümanları bugünden sonra ölünceye kadar yapacaklarınız size zarar vermeyecek diye bir müjdeyle müjdelemiştir Ömer, ne bilirsin? Hatip'e dokunmayın dedi. Hazreti Peygamber bunu niye yaptın ey Hatip deyince, ya Resulallah, ben Mekke'ye sonradan yerleşmiş, uzaktan gelip oraya yerleşmiş, akrabası hısımı olmayan, sadece ailesi ve çocukları Mekke'de bir adamım. Savaş olduğunda Müslümanların akrabalarını öldürürlerken en önce onları savunacak bir sülalemiz olmadığı için karıma ve çocuklarıma zarar verirler diye ben korktum. Onlar çocuklarıma dokunmasınlar diye böyle bir akıl yürüttüm. Ben bunun bu kadar tehlikeli olduğunu bilmiyordum. Allah beni affetti mi ya Resulallah? Allah seni affetti ey Hatip. Rabbin seni bağışladı ey Hatip. Bedir ashabını Allah affetti. Sahurdur Müslümanlar. Hepimizin hataları vardır. Şeytana biz de söylenmemesi gereken yerleri söylemişizdir. Mesela sabah namazını bize sadece hatip mi bilgi verdi düşmanlara? Belki biz ahiretimizin düşmanı şeytana ve nefse ne kötü haberler verdik. Affedilecek yere geldik. Sahur vakti. Sahur vaktinde Allah'a yalvarıyoruz. Rabbim Bedir ashabını affettiğin gibi bizim de kusurlarımızı affet ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.